Peki siyasetçi olmasaydınız hukuk, avukat mı olurdunuz yoksa var mı öyle bir
Yani siyasetçi olmasam bilim adamı. Ben aslında mutluluğum, en büyük mutluluk kaynağım bilimle uğraşmak. Yani o dedemin dizinde onu da öğrenmek. Mesela nedir? Çok küçük yaşta o zaman İskit Yayınlarından Resimli Tarih Mecmuası çıkardı. Hala 7-8 cilt şeydir. O çok kaliteli bir tarih mecmuasıydı. Yani bacak kadar çocukken o resimli tarih mecmuasını alıyordum. Yani büyük adamların okuduğu. Ve işte Feridun Fazıl Tülbentçiler, ondan sonra işte Nihal Atsızların, Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor falan filan. O tarih romanları. Ondan sonra yani benim bir bilim, oralardan bir kuvvetli bir bilim merak. Ha?
makaleleriniz de var, yazılarınız da var, bilim yazılarınız.
Tabii. Yani 58 tane kitabım var. Ondan sonra evet en son ha?
58 tane. Ben 50'nin üzerinde diye biliyorum ama sayı tam 58 mi?
Yani benim şeyim, mutluluk kaynağım bilimle uğraşmak. Yani araştırmak, ondan sonra yazmak, çizmek, öğrenmek. Yani iyi bir öğrenciyim. Öğrenmeye çok değer veririm. Ondan sonra ve dolayısıyla siyasetçi olmasan ne olurdu? Zaten ben bilim adamıyım. Yani bilim emekçisiyim diyelim.